Sen hiç merak etme. Babam halledecek her şeyi.
Ya birader, kimliği verdik sana. Sen daha ne peşimden geliyorsun ya? Sen anlamıyorsun galiba. Bu dükkan bizim sayılır ya. Allah Allah. Bu dükkanın sahibi benim kayınçom.
Geleyim ben de.
Kardeşim bak. Aha, Samet abi. Bak görüyor musun? Bak o adamı tanıyor musun sen? Ha? Kim o adam? Bak şimdi birader bana iyi bak. Benim adım Erkut. Erkut. Neymiş?
Erkut.
Sen Erkut Bey diyeceksin.
Peki Erkut Bey.
Ha. Benim ismimi cismimi iyi belli. Beni çok göreceğim buralarda. Hadi koçum işine. <laughs> Allah Allah ya vallahi billahi ya. Abim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın abim? İyiyim. Sarılayım ya. Ne haber kız? En sevdiğim kardeşim.
Yapma ya.
Siz kız. Ne haber abi? Ne oluyor ya? Siz niye burada bekliyorsunuz? Ne var içeride? Kim bu kadın ya? Ne anlatıyor?
İçeride bir kadın. Sen medium elbiseyi giy. O da yanlardan patla. Fena. Bizim çalışanlardan bir tanesi de sen kadına kalk az yeseydin filan deyince olay çıktı.
Ne var? Doğru söylemiş, haklı.
Ya olur mu? İnsanın görünüşüyle dalga geçilir mi hiç? Şimdi babam, Kerem kadından özür diliyorlar. Böyle hediyeler, medyeler, sürpriz filan.
Özür mü diliyorlar?
He.
Kadından.
Evet.
Ne alakası var ya? Onlar niye özür diliyor ya? Ya ben anlamadım, bir gariplik var. Siz niye özür diliyorsunuz ki ya?
Hanımefendi büyük bir teveccüh gösterip geldiler. Ben de şirketim adına...
Keremciğim bir saniye. Ben bir devralayım. Affedersiniz. Bundan sonrası bende. Şimdi burada özür dilemesi gereken biri varsa o kişi hanımefendinin ta kendisidir. Hanımefendiciğim, sizin bedeniniz M mi acaba? Hayır, size olmayanı giyerseniz öyle olur.
Bu şekilde konuşamazsın.
İstediğim gibi konuşurum kardeşim.
Yürü be.
Bir dakika sen çıksana dışarı. Yürü Allah'ını seversen yürü ya. Ne yapıyorsun sen evladım ya?
Şeye geldim. Bunu unutmuşsun evde. Onu vermeye geldim. Allah Allah.
Beni dün geceki hakaretlerinize devam etmek için mi çağırdınız buraya?
Yok öyle bir şey yok. Siz lütfen o meczubu siz takmayın lütfen. Zaten yetkililer onu dışarı atıyor. Ben onun adına da tekrardan sizden özür diliyorum. Lütfen kabul edin. Hatta şöyle yapalım. Söz verdiğimiz yaz tatiline bir de kış tatili ekleyelim. Ha? Nasıl? Hem de yüksek sezonda Uludağ'da yapalım. Şirketi Pelin Su Hanım. Hatta buraya ben bir daha yazıyorum. Tamam mı? Nasıl? Eşinizle ve çocuklarınızla bir de kış tatilinizi güzel güzel geçirmeniz dileğiyle.
Anlaştık.
Evet. Gülümseyelim lütfen. Heh.
Abi sen ne yapıyorsun ama artık? Lütfen ya.
Ya ne demek kızım? Ya şirkette bir yanlış olmasın diye yani.
Erkut, Evladım, oğlum. Bak sabahtan beri sinirden kan ter içindeyim. Şirkete bir şey olmaz evladım. Sen bir gidiver hele.
Tamam Muhsin amca.
Sen bir gidiver.
Muhsin amca. Bu arada şöyle bir projem var. Bir ara konuşabilir miyiz seninle acaba?
Erkut, konuşuruz evladım. Konuşuruz. Bugün bir gidiver ayak altında.
Tamam.
Çekil Erkut, çekil.
Yürü abicim.
Samet abi bak iyi görüyor. Bir çay kahve bir şey söyle.
Abi yürür müsün?
Dur koyarım sana.
İş yerinde ne yapıyorsun ya? Yeter. Ne yapıyorsun ya?
Ne konuşturuyoruz o karıyı?
Havuzdan sonra havuzda rezil ettin burada. Bu ne? Ne getirdin?
Ben mi rezil ediyorum?
Bana kadın deme kadın.
Lan adamı çek.
Abi rezil etme ya.
Bana bak beni delirtme. Yürü şuradan. Allah kötü olur ha.
Ayşe bugün kıl payı kurtuldu. Hep böyle şanslı mıdır? Kedi gibi dört ayağının üstüne mi düşer her zaman?
Aslında pek de şanslı olduğunu söyleyemem.
Ama sen şanslısın. Harika bir planım var. Ama benim yanımda durmana ihtiyacım var.
Beni unut.
Neden? Hani çok seviyordun? Hani unutamıyordun? Ne oldu da birdenbire beni unut diyorsun?
İşte tam da bu yüzden unut. Ben onu çok seviyorum ve seven insan böyle yapmaz.
Hayır. Seven insan ne olursa olsun aşkının peşinden gider.
Bak ben onun kaybetmesi, mutsuzluğu, ayrılması için değil. Sadece mutlu olması için çabalayacağım. Çünkü o bunu hak ediyor.
Peki biz mutlu olmayı hak etmiyor muyuz? Berk!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?